En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da gündemden herkese merhaba. Bugün altı Nisan iki bin yirmi bir, ben Ferhan Köseoğlu. Almanya'da tam kapanma konuşuluyor. Son olarak iktidardaki koalisyon ortağı partinin başkanı Armin Laschet'ten önemli açıklamalar var. Detayları birazdan paylaşacağız. Yine Almanya'da kış geri döndü. Nisan ayında yağan kar trafikte aksamalara neden oldu. Gelişmeleri aktaracağız. Almanya'da ev doktorlarında aşılama başladı. Mağazalara girerken test zorunluluğu da ülke geneline yayılıyor. Daha birçok başlık bizi bekliyor. Camia'da gündem başlıyor. Almanya'da salgınla mücadeleden sorumlu yetkili kuruluş Robert Koch Enstitüsü'nün verdiği bilgilere göre yedi günlük yüz bin kişide yeni vaka sayısını ifade eden insidans değeri Almanya genelinde yüz yirmi üçe yükseldi. Bu değer üç hafta önce seksen üç nokta yedi seviyesindeydi. Robert Koch Enstitüsü son yirmi dört saat içinde de altı bin sekiz yüz seksen beş yeni vakanın kayda geçtiğini duyurdu. Ancak Paskalya tatilinden ötürü daha az test yapıldığını hatırlatalım. Bu rakamlar bu test yapılmamasıyla da olan, orantılı. Öte yandan Almanya'da koronavirüs vakalarının yeniden artışa geçmesi tam kapanma tartışmalarını beraberinde getirdi. Almanya'da tıp ve bilim insanları bir süredir enfeksiyon sayısını ve hastaneler üzerindeki baskıyı azaltmak için tam kapanma uygulamasını talep ediyor. Almanya'da koronavirüs vakalarının yeniden artışa geçmesi tam kapanma tartışmalarını tabii ki beraberinde getirmişti. Başbakan Merkel de uzun zamandır daha sıkı ve bütüncül koronavirüs önlemleri alınması görüşünü savunuyor. Son olarak Kuzey Ren-Vestfalya Başbakanı Laschet de iki üç haftalık tam kapanma uygulamasını talep etti. Laschet'in önemli açıklamalar vardı. Şimdi gelişmelere bakalım.
Almanya'da koronavirüs vakalarının artması ve yüz bin kişide yeni vaka sayısına işaret eden haftalık insidans değerinin yüz yirmi üçe ulaşması tam kapanma tartışmalarını yeniden gündeme getirdi. Almanya'nın en kalabalık eyaleti olan Kuzey Ren-Vestfalya'nın Başbakanı Armin Laschet, iki üç hafta sürecek bir köprü kapanma uygulamasını önerdi.
Einschneidend und existenzbedrohend.
Almanya'nın ikinci kanalı Z D F'de bir programa konuk olan Laschet, kısa bir süre içerisinde Almanya'da halkın yüzde yirmisinin sonrasında da otuzu ve kırkının aşılanacağının belli olduğunu ifade ederek, bilim insanlarının bu süreyi geçirmek için tam kapanma uygulamasını tavsiye ettiklerini belirtti. Laschet, yeni vaka sayısının azalma eğilimi gösterdiğini ancak yoğun bakım ünitelerinde daha fazla sayıda Covid on dokuz hastasının tedavi edildiğini belirterek, pandeminin tam da bu son aşamasında bir kez daha kamusal yaşamın yavaşlatılması ve böylelikle insidans değerinin yeniden yüzün altına indirilmesi gerektiğini söyledi. Almanya Başbakanı Angela Merkel de uzun zamandır daha sıkı ve bütüncül koronavirüs önlemleri alınması görüşünü savunuyor. Ancak eyalet liderleri bu fikre karşı çıkıyor. Her bölgedeki vaka sayısına göre önlemlere karar verilmesi gerektiği görüşünü savunan siyasetçiler var.
Almanya'da son dönemde birçok şehirde elbise mağazalarından berbere kadar birçok yere girmek hızlı teste bağlandı malum. Ancak alışverişte hızlı testle müşteri alma uygulaması perakendiciyi vurdu. Uygulamaya sert eleştiriler var. İzliyoruz.
Almanya'da artan yeni korona vakaları nedeniyle birçok şehirde perakende alışveriş yerlerini kapatmak yerine hızlı testle müşteri alma uygulaması alışverişe olan ilgiyi azalttı. Uygulamaya göre alışveriş öncesinde mağazaların önünde kuyrukta bekleyen müşteriler hızlı test sonucuna göre içeriye alınıyor. Ancak uzun bekleme süreleri ve testin maliyeti müşteri sayısını ciddi anlamda düşürdü. Berlin-Brandenburg Perakende Ticaret Birliği Başkanı Nils Busch-Petersen, müşteri sayısının yüzde ona gerilediğini açıkladı.
Der Wirtschaft sind die verantwortlich für bestimmte Dinge, ergreifen Interesse an. Und äh, wir haben viele solche Vorbilder bei den großen Arm-Einzelhandels oder auch ähm,
Petersen, masrafların getiriden daha fazla olduğunu belirtirken, bu uygulama hiçbir şey getirmedi. Bu uzun süreli uygulanabilir bir model olamaz. Aslında en doğrusu bizim dükkanları tamamen kapatmamız olurdu, dedi. Berlin'deki uygulama kapsamında perakende ticaretin yapıldığı iş yerleri, alışveriş merkezleri ve mağazaların dışında müzelerle kuaför ve güzellik salonları da ancak son yirmi dört saat içinde yapılmış test ibraz eden müşteriyi içeri alabiliyor. Ancak gıda ürünleri satan dükkanlar, süpermarketler, büfeler ve eczanelerse kapsam dışında tutuluyor. Berlin Senatosu eleştirilere rağmen kapatma opsiyonunun dışındaki en gerçekçi yöntemin test uygulaması olduğunu belirterek kararın arkasında duruyor.
Almanya'da aile hekimleri de koronavirüs aşısı yapmaya başladı. İlk aşılar bugün gerçekleştirilirken başlayacak aşılama programına aile hekimleri aşı öncelik sıralamasını dikkate alacak ve günde şimdilik yirmi aşı yapılabilecek.
Almanya'da aile hekimlerinin aşılama yapması uygulaması başlıyor.
Bugün başlayacak olan uygulamayla aile hekimleri muayenelerinde öncelik sıralamasına uyarak aşılama yapacaklar. Şimdiye kadar yaklaşık bir milyon beş yüz bin doz aşı verilen aile hekimlerinin günde yirmi kişiye aşı vurması programlandı. Daha fazla aşı temin edilmesi durumunda günlük yirmi sınırlaması da kalkmış olacak. elli bin aile hekiminin bulunduğu Almanya'da otuz beş muayenenin bu uygulamada yer alması bekleniyor. Aile hekimleri ilk aşılar için hastalarına davetiye gönderiyorlar. Aile hekimlerinin aşılama yapmasıyla birlikte ülke çapında halkın aşılamaya ilgisinin çekilmesi düşünülüyor. Aile hekimlerine gönderilen aşıların tamamı BioNTech aşılarından oluşuyor.
Almanya'ya kış geri geldi. Özellikle geçen hafta yirmi beş dereceye kadar çıkan sıcaklar bu hafta bazı bölgelerde eksi derecelere kadar düştü. Yer yer yoğun kar yağışı da yaşanırken trafikte aksamalar oldu. Tren seferleri de gecikmeli yapılabildi.
Almanya'ya kara kış geri geldi. Almanya'da Nisan ayıyla birlikte soğuk havalar kendisini tekrardan hissettirmeye başladı. Bazı bölgelerde yoğun bir şekilde kar yağışı gözlemlenirken bazı bölgelerde ise termometreler eksi dereceleri gösterdi. Yaşanan kar yağışı nedeniyle otoyollarda trafik oluştu, tren seferlerinde de aksamalar yaşandı.
Neun Uhr neun. Heute circa zehn Minuten später. Grund dafür ist
Aşağı Saksonya eyaletindeki Chemnitz şehrinde üç santim, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki Aachen şehrinde ise iki santim kadar kar yağdı. Karın gelecek günlerde bu iki eyalet hariç Rheinland-Pfalz ve Hessen eyaletine de gelebileceği ifade edildi. Meteoroloji uzmanı Dominik Jung konuyla ilgili yaptığı açıklamada, bir hafta önce bugün yaz gelmişti ve senenin ilk yaz günü hakkında konuşuyorduk. Sıcaklık yirmi yedi virgül iki derecelere kadar yükselmişti, şimdi ise sanki kış başındayız ifadelerini kullandı.
Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanlığı Covid on dokuz salgını nedeniyle alınan kararları güncelledi. Yapılan resmi açıklamada Ramazan ayı boyunca Kabe ve Mescid-i Nebevi'yi ziyaret için koronavirüs bağışıklık şartı getirildi. Ramazan'dan itibaren sadece aşılanmış ya da koronavirüs geçirip iyileşmiş kişilere umre izni verileceği bildirildi.
Suudi Arabistan, Müslümanların Ramazan ayı boyunca Kabe ve Mescid-i Nebevi ziyaretleri için yeni düzenleme yaptı. Suudi Arabistan Hac Bakanlığı'nın ilan ettiği yeni düzenlemeye göre Kabe'de umre yapmak ve namaz kılmak için koronavirüs bağışıklığı şartı getirildi. Ziyaretler için aynı zamanda Tavakkalna ve Eatmarna isimli mobil uygulamalara kayıt yaptırılması gerekiyor. Koronavirüs salgını sebebiyle aynı anda belirli sayıda ziyaretçi kabul edilecek olan Kabe'de tavaf yapılan alanda namaz kılınmayacak ve sadece tavaf yapılacak.
Medine'deki Mescid-i Nebevi'ye giriş için de aynı bağışıklık şartları getirildi. Koronavirüs bağışıklık şartı ise üç şekilde tespit edilecek. Birincisi iki kez koronavirüs aşısı yaptırmış olmak. İkincisi ilk koronavirüs aşısını en az on dört gün önce yaptırmak. Üçüncüsü ise en fazla son altı ay içinde koronavirüse yakalanıp iyileşmiş olmak. Bu arada bakanlığın açıklamasından hiç aşı olmadığı halde koronavirüs negatif olanların girişlerine izin verilmeyeceği gibi bir anlam çıksa da Tavakkalna isimli uygulama bu kişilerin kamusal alanlara girişlerine izin veriyor.
Almanya'da internet ortamında yayılan nefret suçlarına hapis cezası getirildi. Platformlarla ilgili suçları polise ihbar edecek, Yahudi düşmanlığı içeren ifadeler ağırlaştırıcı sebep sayılacak.
Almanya'da üç Nisan'da yürürlüğe giren internette aşırı sağ ve nefret suçlarıyla mücadele yasasıyla internette nefret suçu işleyen, başkalarını taciz ya da tehdit edenlere hapis cezası getirildi. Yürürlüğe giren yasayla sosyal hesaplar üzerinden hakaret edene iki yıl, ölümle ve tecavüzle tehditte bulunana üç yıla kadar hapis cezası öngörülüyor. Şubat iki bin yirmi ikiden itibaren ise Facebook ve Twitter gibi sosyal medya platformları aşırı sağcı, ırkçı söylemler ya da halkı kışkırtıcı, taciz, tecavüz ya da ölüm tehdidi içeren paylaşımları silmek zorunda kalacak ve ayrıca paylaşımları derhal Federal Suç Dairesi'ne bildirmekle yükümlü olacak. Yeni yasaya göre internet ortamında yayılan nefret suçlarının Yahudi düşmanlığı içermesi durumunda bu ifadeler cezaların ağırlaştırıcı sebebi sayılacak. Adalet Bakanı Christine Lambrecht, yasanın yürürlüğe girmesinin ardından yaptığı yazılı açıklamada, artık internette nefret suçu işleyenler ve insanları tehdit edenler hakkında soruşturma açılabilecek ve bu doğrultuda yargılama yapılabilecek.
Begeistert Kinder und Jugendliche für gesunde Ernährung, für nachhaltige Landwirtschaft und für einen verantwortungsvollen Umgang mit unseren natürlichen Ressourcen.
Polis ve yargı insanlık dışı tahrikle çok daha kararlı bir şekilde mücadele edebilecek ifadelerini kullandı.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.